Yarın tam dolunay olacak ama bugün de ay çok güzel doğdu.
Günaydın herkese. Günaydın Badem. 4 gündür deli gibi esen rüzgardan sonra inanılır gibi değil bu sakinlik. Biz şok. Geldiğimizden beri kuzeyli esiyor ve durmamacasına esiyor. Herhalde ortalama 22-30 arası esiyor. <laughs> Ve bu sabah kalktığımızda zerre rüzgar yoktu.
Üzerinde bir baskı yok.
Bir de dönmüşüz kıyıya doğru. Bu sefer denizden esiyor. Yani esiyor denmez evet ama bir ufak, şu anda başladı ufak bir esinti. Haydi bakalım sabah çişine hazır mıyız Badem Hanım? Badem, güzel bebeğim benim.
Güzel bakışlı çocuk.
Hayret, sabah sabah yardıra yardıra gitmeyen bir motor. Genelde olduğumuz yerde sağ olsun dingiler, tekneler o kadar hızlı geçiyorlardı ki rüzgarın üstüne bir de mütemadiyen onların yarattığı dalgalarda sallanıp yuvarlandık. Güzel bir sabah. Bademle bir de Badem'i tonozda güvenli bir şekilde bıraktık. Biz de şehre iniyoruz. Aziz John'un mağarasına gideceğiz bugün. 21 Temmuz 2024. Teknenizi tonozda bıraktıktan sonra kıyıya geldiğinizde dingiyi bırakacak çok fazla yer var. Gönül rahatlığıyla dinginizi burada bırakıp otobüse atlayıp ya Hora'ya ya da Skala'ya rahatlıkla inebilirsiniz. Patmos'un Griko köyünde sakin bir pazar sabahı. Burada bir araba ve motosiklet kiralamacısı var. Hemen sahilin bir arka paralelinde otobüse yürürken. Motor günlüğü 25 euro. Minik Elektrikli araçlar için de 50 euro fiyat verdiler. Buradan zaten yürüdüğünüz zaman şurası da otobüs durağı. Otobüsle de hem Skala'ya hem Hora'ya 2 euroya ulaşabiliyorsunuz kişi başı. Bu sefer değişiklik olarak motor kiralamadık. Çünkü gideceğimiz yerler belli. Bir de ada zaten çok küçük. Adanın diğer koylarını da bir bademle keşfetmeyi planladığımız için motor kiralamamayı tercih ettik. Açık olduğu saatler şu şekilde. Devam ediyoruz. Son vahiyin indiği mağara, Aziz Yuhanna'nın inzivaya çekilip İncil'in son kısmını, kıyamet kısmının yazıldığı mağara olarak inanılan manastır, Hristiyanlar için oldukça kutsal bir bölge. Her sene buraya binlerce ziyaretçi geliyor. Mağaranın bulunduğu yerde Kıyamet Manastırı isimli bir de manastır var. Her gün saat 8 ile 1.30 arası ziyarete açık. Öğleden sonraları kapalı. Biz şanslıyız. Geldiğimizde çok fazla sıra yoktu. Genelde burada çok fazla sıra olduğu söyleniyor. Girişe kişi başı 3 euro verdik. Bu sadece mağaranın girişi. Bir de manastır var. Oranın girişi farklı bir yerden. Mağaranın içi 12. yüzyılda dekore edilmiş fresklerle. Ondan önce böyle bir dekorasyon yokmuş. 1627'de de yüksek duvarlar inşa edilmiş.
12 adaların en kuzeyinde yer alan Patmos Adası, Holy Island, Kutsal Ada unvanıyla biliniyor. Patmos Adası, Tanrı'nın Hazreti İsa'nın 12 havarilerinden biri olan Yuhanna'ya göründüğü iddia edilen Apokalipsis mağarasına ev sahipliği yapıyor. Bu mağara, Yuhanna İncil'inin yazıldığı yer. Bu özellikleri nedeniyle ada, Hristiyanlığın 7 haç merkezinden biri kabul ediliyor. Aziz Yuhanna Manastırı ve Kıyamet Mağarası'nın bulunduğu tarihi merkez Hora, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. 17. yüzyıldan kalan aktif manastırda hala dini eğitim devam ediyor. Ancak turistik gezi amaçlı ibadetlere izin verilmiyor.
Yani burası da etkileyici bir mağara doğrusunu söylemek gerekirse. Her ne kadar ben bahsedilen 3 çatlağı göremesem de yani niyeyse şey bekledim. İçinden ışık hüzmeleri geçen 3 çatlak bekledim. Bir yerlerde böyle bir çatlaklar vardı ama benim görmeyi umduğum çatlaklar değildi. O yüzden bağdaştıramadım. Ama adayı genel olarak çok beğendim. Yerleşimimin olduğu yerlerde oldukça yeşil, ağaçlı ve çok hoş. Her duvar köşesinde kurulurum.
Manzaraya karşı kuruldu Neşe.
Ha.
Çok güzel Skala manzarası. Gölgeye oturduk. Serin, güzel, hafif hafif esiyor. Çok güzel. Hiç kıpırdamayalım buradan.
Patmos Adası çok güzel görüntüler veren bir ada. Tepelere çıktığınız zaman girintilerdeki koylar, denize yayılışı görsel olarak çok güzel. Deniz atı şeklinde ve küçücük bir ada. Fakat Hristiyanlar için çok önemli. Aziz Yuhanna'nın İncil'inin yazıldığı yer. O yüzden de bir hac merkezi aslında. Tarihler boyunca da çok büyük öneme sahip olmuş. 6. yüzyılla 11. yüzyıl arasında biraz terk edilmiş. 11. yüzyıldan sonra manastırın inşa edilmesiyle önemini geri kazanmış. 1088 yılında manastır inşa ediliyor Bizans döneminde. Aslında Bizans'ın da etkilerini görebiliyorsunuz manastırda. Aziz Yuhanna'nın mağarasından aşağı doğru iniyoruz.
Skala'ya doğru yürürken arada böyle bir shortcut keşfettik. Çok da güzel görünüyor.
Kestirme.
En sevdiğimiz kestirme. Az evvelki esprimi de yapmadan geçemeyeceğim. Skala'ya doğru gidiyoruz. İnşallah skalamayız.
Pernera bir vegan kafe. Sabah kahvaltısı için geldik buraya. Çok şirin bir mekan. Pernera'nın anlamı pasajmış ve bu kafe 2019 yılında açılmadan önce Adalılar burayı pasaj olarak kullanıyorlarmış. Kafenin adı da bu pasajdan geliyor. Google ratingi çok yüksek olduğu için burayı tercih ettik. Aslında vegan değiliz. Bu kafede hiçbir hayvansal ürün satılmıyor. Peynir vesaire gibi şeyler hep veganlara uygun. Bitki bazlı üretiyorlar işte peynirlerini ve diğer ürünlerini. Bu arada menüde gözleme gördük ama şu anda gözlemeleri yoktu.
Arka tarafa böyle küçük bir ikinci el standı kurmuşlar. Güzel bir mesaj.
Pırasalı pay, pırasalı börek bir nevi. Biraz önce çıkmış fırından.
Tazecik, çıtır çıtır.
Tazecik, bakalım nasıl. Merak içindeyiz.
Çok güzel.
Çok güzel kokuyor ama
Değişik. Alışkın olduğumuz bir şey değil. Bir tat değil.
farklı bir lezzet.
İçinde kuş üzümleri var. Hafif tatlımsı tuzlumsu. Gerçekten güzel. Patatesden waffle. Bu da bir vegan menü. Bakalım nasıl bulacaksınız Burak Bey.
Patates dilimlerinin üzerine koymuş.
Patatesden waffle yapmış bence.
Ama patates diliminden yapmış.
Bence rendeleyip yapmış. Gayet lezzetli. Gene o hafif böyle tatlımsı, tuzlumsu tat da var farkındaysan.
Gayet lezzetli.
Evet, çok lezzetli.
Sevdik bu çevre.
Evet, müzik çok güzel. Yediklerimiz çok güzel. Ortam çok güzel. Çok keyifli. Grikos'tan ayrılma vakti. Burak tonozu atacak. Ben dümendeyim. Gün oldukça sakin. Badem de hazır. Değil mi Bademcim? Sen de hazırsın. Gidebiliriz artık. Tamam mıyız?
Bekle biraz. Tamam, dümdüz çıkabiliriz.
Tamam, verdim. Şurayı bir geçeyim, öyle iskele yapacağım.
Selam.
Grikos'un bir üstündeki koy burası. Genelde buraya daha büyük tekneler kıçtan kara yapıyorlar. Bunu ilk defa görüyoruz. Şurada bir helikopter pisti var ve helikopter var.
Yelkenlisiyle gelen giden gördük, motor yatıyla gelen giden gördük. Ama helikopteriyle gelen artık
Evet. Muhtemelen şu evin helikopteri. Burak sorup duruyordu ne çok helikopter geçiyor diye. Şimdi anlaşıldı. Adalıların helikopteri var <laughs> ve helikopter pistleri var.
helikopteri var.
Tepede hora var. Ve burası da liman kenti olan Skala. Biraz daha kuzeye doğru gideceğiz ve Livadi'de demir atmayı planlıyoruz. Bu akşamı Livadi'de geçirmeyi planlıyoruz. Teknede Allah ne verdiyse dolap temizlemece, ne bulduysak Türkiye'den kasabımızdan getirdiğimiz Adana'mız vardı. Yalancı cacık, teknedeki yoğurttan ne varsa teknede salata.
Patmos Adası'nın Aglio Livadi koyundayız. Günlerden sonra ilk defa bugün durgun, son derece keyifli, güzel bir hava geçirdik. Daha evvel kaldığımız Tonoz'dan havanın güzel olmasını değerlendirerek ayrıldık ve demirde kalmak üzere buraya geldik. Geceyi burada geçireceğiz. Bu akşam dolunay var. Şu anda güneş şu tepenin arkasından battı. Neşe havuzlukta havuzluk temizliği yapıyor. Yanımızda muhteşem bir Amel var.
Herhalde yarım saat 45 dakikaya kadar bu taraftan ay doğmaya başlayacak. Dediğim gibi bu gece dolunay var. Buradaki teknede bir adet Hallberg Rassy. Bir yanımız Hallberg Rassy, bir yanımız Amel. Güzel bir gece olacağını umuyoruz. Ayın doğmasını beklerken biz ters tarafa baktığımız için bu güzel manzarayı kaçırıyoruz. Biz bu tarafa bakıyoruz. Ay doğacak diye bekliyoruz. Ama hiçbir şey doğduğu yok. Öyle bekliyoruz.
Dün çok fena kaçırdım.
Bu tarafta mis gibi manzarayı kaçırıyoruz. Sahilden, beach club'lardan gayet güzel bir müzik yükseliyor. İnşallah çok geç saatlere kadar devam edip de gece uykusuz kalmamıza sebep olmaz. Gündüz ciyak ciyak çoluk çocuk gürültüsü vardı. Şimdi müzik gürültüsü var. Çok sessiz bir yer olduğunu söyleyemeyeceğiz şu ana kadar. Gayet sesli, gürültülü bir yer. Neşe ayın doğmasını bekliyor. Dolunayı bekliyoruz. Beklenen ay nihayet çıkıyor. Aglo Livadi koy olarak rüzgara korunaklı, gayet güzel bir koy aslında. Dip geneli kum ama yer yer erişteler var. Demir atarken dikkat etmek lazım. Bizim demirimiz gayet güzel tuttu. Fakat beach club'lar var ve bu beach club'lar gün içerisinde çoluk çocuk gürültüsü, akşamleyin oraya biriken insanlar kendi getirdikleri müzik sistemiyle müzik yapıyorlar. Bu son derece rahatsız edici bir müzik. Mükemmel bir akşam olmasına rağmen, son derece güzel dolunay olmasına rağmen ne yazık ki gürültüden dolayı çok rahatsız olduk diyebiliriz. Bir daha gelir miyiz diye sorarsanız gelmeyiz. Tavsiye eder misiniz diye sorarsanız yani gürültüyü <laughs> kimse istemez herhalde. O yüzden tavsiye de edemeyiz.
Patmos, Livadi koyu. Gerçekten deniz müthiş. Son derece sakin bir koy. Kıyıda sadece bir tane taverna var. Bakalım bugün soframızda neler var? Köfte, Antalya piyazı, tahini. İlk defa deniyorum ama Antalya'da yediğimizde çok sevmiştik. Deniz börülcesi. Burak bunları bir önceki koyda sahilden topladı. Kendisi çok güzel yapar deniz börülcesini. Deniz börülcesi nasıl olmuş?
Rengi falan gayet güzel görünüyor.
Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Çok afiyetler olsun. Bakalım nasıl olmuş Antalya piyazımız.
Yıkılmış mı?
Çok güzel.
Ellerine sağlık. Yanında uzoyla, tulum peyniriyle, köfteyle çok güzel yiyeceğiz.
Gerçekten.
Afiyet olsun bize. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kibar kızım benim. Nazik kızım benim. Evet, içimize sinmedi. Köftemizi bademle de paylaştık. Afiyet olsun bebeğim. Senin de mamanı verelim artık.
Aslında uyuyordu. Uyurken burnuna yaklaştırıp tepkisine bakacaktık ama <laughs> daha hareketlendik, uyandı hemen.
Livadi Gerenao koyu. Biz bu koyu çok sevdik. Deniz müthiş. Kumsaldaki ağaçlar doğal gölge yapıyor. Anlaşılan adalılar da burayı oldukça seviyor. Arabasıyla gelen çok fazla adalı var. Burada da bir aile işletmesi taverna var. Biz denemedik ama yorumları güzel. Tekneyle gelenler için de çöplerini bırakabilecekleri bir çöp tenekesi de var ki bu çok önemli gerçekten.
Livadi Grenau'da böyle bir taverna var. Buraya karadan dolaşım var. Motosikletlerle gelmiş insanlar. İster denizden gelin, ister karadan gelin, burada manzaraya hakim. Tavernanın önünden aşağıdaki manzara bu şekilde. Son derece durgun bir gün Patmos Adası'na çok da sık denk gelmeyen, ender bulunabilecek güzel durgun hava. Bizim ekip de aşağıda. İsterseniz buraya taksiyle çağırabiliyorsunuz. Telefon numarası da aha da bu gördüğünüz gibi. Taksiler gördüğünüz gibi Mercedes, son derece lüks.
Livadi'den ayrılıyoruz. Patmos dümen suyumuzun arkasında kalıyor. İstikametimiz Arki Adası. Samos'un altındaki minicik bir adacık. Önümüzdeki 2 gün yine sert hava bekliyoruz. Arki'deki limanda yer bulabilirsek oraya sığınmayı planlıyoruz. Evet Burak Kaptanım.
Çok güzel iki gün geçirdik. İlk gün gerçi seçtiğimiz lokasyon ne yazık ki birazcık patlaktı. Aslında coğrafi olarak çok güzel olmasına rağmen insanlar tarafından gürültü patırtı sebebiyle pek tahammül edilemez hale getirilmişti. Sabah köründe kalkıp oradan kaçtık. Bütün gece garip garip müzikler dinledikten sonra. Patmos Adası gerimizde kaldı. İstikametimiz Arki. Patmos'ta gerçekten çok güzel 4-5 gün geçirdik. Özellikle Hristiyanlar açısından son derece önemli bir ada. Kale Manastır, tepedeki gördüğünüz yapı çok önemli. Hristiyanların hac için geldikleri bir ada.
Uçuyorduk. Patmos'tan Arki'ye geçiyoruz. Rüzgarımız 20 knot mu kaptan? Kaç?
15.
15 knot.
17-18'lere çıkıyor.
Evet, 17-18'lere çıkıyormuş.
Hızımız da 6.
Hızımız da 6. Gayet güzel. Yelken basıyoruz.
Bu da Badem'in yelken halleri. Badem, aşkım. Kaptan ne oldu? Yattık kaptan.
20'ye çıktı bir anda.
Evet, rüzgarımız 20'ye çıkmış.